Herkese merhaba arkadaşlar, ben Halim Mert Dernek. Bugün sizlerle birlikte Clash of Clans yeni bölümle karşınızdayız. Bugün Clash'ta klan savaşları yapacağız. Ben saldırımı yaptım. Size saldırılar izleteceğim. En güzel saldırıları. Tek bizim saldırımızda Emirhan altmış sekiz sekizinci sırada. Onların sekizincisine saldırmış, yüzde yüz almış. Bakalım, izleyelim. Hemen klan kalesini çıkarmış ejderhasıyla. Sonra ben bir öyle duruyor. Sonra klan kalesini yollamış. Onlar orada onu yok, et, yok etmiş Barbar Kralı ile ejderhasını. İşte gördüğünüz gibi Barbar Kralı öldü. Şu anda bir tane de ejderha bırak, iki tane ejderha bırakıyor arkalı önlü ve onu yok ediyor ejderhasına. Hemen şimşek büyülerini orada kullanıyor ve onu patır putur yok ediyor. Hemen üstten iki tane ejderhasını bıraktı. sekiz tane ejderhasıyla üstten girdi. Birazdan ve hatırladığım birazdan Barbar Kralı'nı koyacak. Ben öyle hatırlıyorum. Evet, Barbar Kralı'nı da koydu ve Barbar Kralı ilerliyor. İki tane ejderhası hala bekliyor. Hemen Tesla da çıktı. Bir tane ejderha işliyor. Ama o Tesla uzun sürmeyecek. Hemen ejderha onu yok edici. Barbar Kral. Evet, çok hasar veriyorlar. İskeletler de çıktı. Barbar Kral onları yok etti. Ve top hala Barbar Kral'a atıyor ve canını çok aza indirmeye indiriyor. Hemen o top da gitti. Tek havan ona atış yapabiliyor. Havan da birazdan yok olacak. Şu anda havaya ateş edebilen iki tane okçu kulesi, bir tane de büyücü kulesi var. Hemen şöyle yakınlaştırayım. Hemen ejderha o hava havanı yok etti. Şu anda Barbar Kral'a işleyecek hiçbir şey yok. Kıl payı Barbar Kralı ölmeden bu savaşı yüzde yüz alma şansı var. Tek bir okçu kulesi var. Onun da üç ejderha aynı anda ateş etti ve öldü. Ve bu savaşı yüzde yüz alarak klanımıza üç yıldız kattı. Hemen duruma bakalım. yirmi yediye sekiz biz öndeyiz. on yedi saldırıda yirmi yedi yıldız. Onlar dört saldırıda sekiz yıldız almış.
Ben hemen kendi savaşımı açayım ama açamam. Ben onuncu bir saldırı yapmıştım. Onu bir izleteyim. Gördüğünüz gibi ordularım elli bir tane dördüncü level barbar, otuz iki tane dördüncü level okçu, on dört tane beşinci level dev, üç tane üçüncü level büyücü, yedi tane domuz binici, klan kalesi ve üçüncü level barbar var. Bir tane şimşek, iki tane can, bir tane bir tane zehir büyüsü, bir tane klan kalesinden gelen ikinci level acele büyüsü. Hemen saldırıya geçelim. Hemen bir oraya barbar atarak klan kalesi çıkardım. Hemen şu köşeye geçi çektim orayı. Hemen bir tane daha attım. Ejderha da ne, ne çabuk gelmiyormuş. Çok yavaş. Hemen orada gafil avladım. Üç tane büyücü bırakarak onu yolda yok ettim. Biraz da okçu bırakarak hemen ölmesini sağladım ve orayı oraya bir barbar ordusu bıraktım hemen. Sonra arkadan yedi tane devimi bıraktım. Şuraya gördüğünüz gibi hemen yedi level devler çıktı klan kalesinden. Hemen oraya bir acele büyüsü attım. Şuraya bir tane yıldırım büyüsü attım. Ve şunların başına da bir iki tane dev koydum şunların başlarına. Dışarıdakilerinin. Onları hemen yok etsin diye. Hemen yok edildi. Diğer can büyüsünü galiba kullanmıyorum. Evet, kullanmıyorum. Kullanmıyorum diğer can büyümü. Ve üç tane de devim hala duruyor. Hemen o da yok oldu. Hava savunması da yok oldu. Dev de ok, okçu kuleyi yok etti. Ve herkes şunları yok etmeye çalışıyor. Ona yok edildikten sonra herkes dağılıyor bir köşeye. Orada bir dev bomba patladı ve büyücümüzü, okçumuzu ve barbarlarımızı yok etti. Tek şura kaldı yüzde doksan sekizde ve onu da yok ettikten sonra yüzde yüzde bu savaşı aldım. Ve sekizinciye saldırmıştım. Onu izleyem izleyemiyorsunuz. iki yıldız almıştım. Şu anda dört yüz altmış bin sekiz yüz altınım, dört yüz altmış bin sekiz yüz iksirim ve sekiz yüz altmış dört kara iksirle gidiyorum. Eğer savaşı yenersek çok güzel bir ganimet gelecek.